Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin sıradan ekiplerinden Brentford ile ligin kaliteli ve dev ekiplerinden Arsenal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brentford, deplasman ekibi Arsenal'i ağırlıyor. Ev sahibi Brentford şu ana kadar pek iyi görünmedi ve güven vermiyor. Deplasman ekibi Arsenal ise City ve Liverpool'un oynadığı bu haftada puan kaybı yapmadan galibiyet alıp önüne bakmak istiyor. Ben Arsenal'in çok da zorlanmadan galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tahmin M S iki oran bir nokta elli beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.